Selamun Aleyküm Yeni Asya Gazetesi EuroNur T V izleyicileri. Yeni Asya Gazetesi eğitimci ilahiyatçı Ali Ferşadoğlu Bey ile beraber yapacağımız müzakere dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün Allah nasip ederse İhlas Risalesi'ne başlayacağız müzakereli olarak. Ee, neden İhlas Risalesi'ni seçtiğimizi de inşallah anlatacağız ama öncesinde diğer müzakerelerden farklı olarak sizlerin de bunlara iştirak etmenizi rica ediyoruz. Ben bu bütün bu derslere Allah nasip ederse kalem ve kağıtlarla katılmayı düşünüyorum. Önemli yerlerin notlarını alacağım. Sizler de yaptığımız müzakereler sonucunda eminim ki aklınıza ayetler, hadisler, Risale-i Nur'un diğer e, pasajları ve okuduğunuz kitaplardan ilgili atıflar gelecektir. Onları da bizle yorum olarak da paylaşmanızı veya e-mail veya telefon yoluyla da paylaşarak bu derslerin daha da geniş bir halka şeklinde icra edilmesi sanıyorum Ali Bey daha da istifademizi arttıracaktır inşallah. Şimdi biz niye İhlas Risalesini seçtik? Ee, onu biraz e, girmemiz lazım. Üstad Hazretleri buyuruyorlar ki kainattaki en yüksek hakikat imandır. İmandan sonra da namazdır. Şimdi ihlası çektiğimiz vakit ne imandan bahsedebileceğiz ne namazdan. Yani en yüksek hakikatler ihlas olmadığında sukut ediyor. Dolayısıyla en yüksek hakikatlere ulaşmamız e, ihlasla mümkün olacaktır. Şimdi önümde bazı notlar var Risale-i Nur'dan. İhlasla ilgili çıkan kelimelere baktığımızda Üstad Hazretleri'nin ilk hassasiyeti mesleğimizi ihlas olarak, sırrı ihlasa dayanıp hakaiki imani olduğu için diyor. Yani bizim mesleğimizin e, bir kelimeyle özetlersek diyor ki sırrı ihlas. Yani ihlas sırrı. Yani bizim mesleğimiz nedir? Risale-i Nur mesleği nedir? İman Kur'an hizmeti nedir dediğimizde ilk aklımıza gelen e, ihlas ve bununla ilgili o kadar atıf var ki bir tanesini okumuş olduk. İkinci noktada da yine Kastamonu Lahikası'nda geçen, yani bu o kadar önemli ki, ne diyor Üstad Hazretleri? Risale-i Nur'un hakiki şakirtleri diyor, hizmeti imaniye her şeyin fevkinde görür, kutbiyet de verirse ihlas için hizmetkarlığı tercih eder. Yani ihlas o kadar önemli ki bu hizmetimizde kutbiyet bile verilse, değil mi? Kutupluk verilse, yani manevi makamda belki en yüksek noktalar bile verilse hayır. Yani o ihlasla o hizmet ondan daha eftal olduğunu ifade ediyor.
Niyet bir Üstad Hazretleri İşaratül İcaz'da ifade ediyor ki niyette öyle bir hasiyet vardır ki Mesnevi Nuriye'nin katresinde seyyiatı hasenatı ve hasenatı seyyiata tahvil eder. Demek niyet bir ruhtur. O ruhun ruhu da ihlastır diyor. Yani beden var, ruh var. Yani bedenin bir anlam ifade edebilmesi için ruh lazım. Ruhun da ruhu ihlas olduğunu söylüyor. İşaratül İcaz'da yani Bakara suresinin yirmi bir yirmi ikinci ayetin tefsirinde de ibadetin ruhu da ihlastır diye ayrıca ibadetleri de parantez açıyor. Tarikatlara yönelik çok fazla atıflar var. Diyor ki velayet yollarının ve tarikat şubelerinin en mühim esası ihlastır. Çünkü ihlas ile hafi şirklerden halas olur. İhlası kazanmayan o yollarda gezemez. Mesleğimiz böyle ama tarikatlarındaki en önemli esasın ihlas olduğunu ifade ediyor. Ve kerametten bahsediyor. Yani Barla layıkasından ihlasın ve sadakatin dahi velayet gibi kerameti var. Belki daha bazen daha fevkindedir ifade ediyor. Bizim vazifemiz diyor ihlas ile iman ve Kur'an'a hizmet etmektir. Evet, iman Kur'an hizmeti var ama ihlas şartı var. Ve e, yirminci lemada da şöyle bir parantez açıyor. Diyor ki samimi bir ihlas şerde dahi olsa neticesiz kalmaz. Evet, ihlas ile kim ne isterse Allah verir. Yani bunu tabii üçüncü düsturda da inşallah göreceğiz yani. Hani haksızlar dahi haksızlıkları içinde gösterdikleri ihlas ve samimiyet yüzünden kuvvet kazı. Yani sadece hayır olarak değil, ihlasla samimi olarak ne istersek Allah Teala veriyor inşallah. Ee, bazı hatıralar var. Yani Abdülvahit Tabakçı abimiz diyor ki e, hiçbir şey, bir sözünü hayatım boyunca unutamam diyor. İhlas ile imanı kazanmak kolay ama muhafaza etmek çok güç diyor. Kazanmak kolay ama kaybetmek, muhafaza etmek çok güç diyor. Ee, ve Ahmet Gümüş abimizin söylediği her gidişte bize diyor İhlas Risale'nin adeta özetlerde her işin Allah rızası için olmasını ve o gaye ile hareket edilmesini anlatırdı. Yine sözden ziyade hal ve hareketin daha tesirli olacağını anlatırdı. Yani kendisini ziyaret edenler sanki İhlas Risalesi'nin bir özetini alarak o sohbetten, o ziyaretten çıktığını ifade ediyor. Ve Mehmet Fırıncı abimize söylediği iki cümleyi hatırlatarak sözü size devredeyim. Bizim mesleğimiz ihlastır. Her halükarda ihlası muhafaza ile mükellefiz. Bizim vazifemiz yalnız ve yalnız ihlas dairesinde imana hizmet etmektir. Evet, bir hizmet var ama ihlas dairesinden çıkmaya izin yok diye böyle bir giriş yapmış olalım inşallah Ali Bey.
Ee, şimdi ihlas her şeyin ruhu diyor.
Evet.
Her şeyin yakıtı.
Ruhu yakıtı.
Her şey elektriktir.
Evet.
Şimdi elektrikli ev aletlerinin, fabrikaların, elektrikli motorların ve cihazların vesairenin çalışabilmesi için ne lazım? Elektrik lazım.
Elektrik lazım.
Elektrik yoksa istediğin kadar ev aletlerin olsun, istediğin kadar fabrikaların olsun, istediğin kadar elektronik cihazların olsun, bir işe yaramazlar.
Evet. Evet.
İhlas da böyledir. Bütün başta imanın, sonra ibadetlerin, sonra ahlakın, sonra birbirine olan münasebetlerimizin, sonra dünya hayatının esası, aslı, özü, kökü, temeli, yakıtı, elektriği ihlastır.
Evet. Hmm. Evet.
İhlas şeyin ruhudur, değil mi?
Evet. İbadetin ruhudur.
İhlas. Evet, ibadet.
Niyet bir ruhtur. O ruhun da ruhu inşallah ihlastır yani.
Evet. İşte bu ihlas olmazsa zaten hiçbir şey kabul değildir.
Evet.
Onun için Bediüzzaman ne diyor? Ara sıra aranızda mutlaka okumanız lazım, beraber okumanız lazım.
Okuyun. Birkaç. Evet, evet.
Şimdi biz bazen tabii ki e, bu ihlas meselesini sadece sözde, lafta şey yapıyoruz.
Evet.
Müslümanların en büyük sıkıntılarından biri malum, İslam'ın temel kavramlarını, mefhumlarını, kelimelerini bile bilmiyoruz henüz.
Çok önemli bir nokta. Temel kavramlardan habersiziz.
Temel kavramlarını bilmiyorsan biz bu kavramlara göre insanlar hareket eder, davranır.
Evet. Hmm. Doğru.
İhlas nedir? En önemli, en birinci kavram ihlastır.
Evet.
Çünkü ihlas yoksa hiçbir şey yoktur.
Hmm. Doğru.
Yaptığın iman da makbul değil, ibadetler de makbul değil, diğer çalışmaların da makbul değil.
Evet. Ya. Yok. Değil.
Allah rızası için ve samimane yapmazsan, İhlas aynı zamanda samimiyet demektir.
Hmm. Evet.
Kendini bir işe samimi vermezsen dünya işlerinde de muvaffak olamazsın.
Olamazsın. Evet.
Yani dünya işlerinin muvaffakiyeti de samimiyet dediğimiz noktaya bağlıdır.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla ihlas şarttır ve mutlaka olması lazım ki Maun suresinde de zaten söylüyor.
Hı.
Yani kıldığımız namazın bir faydası yok.
Hı. Evet.
Peygamber Efendimiz buyuruyor, eğilip kalkıyorsun yani.
Yani evet.
Eğer ihlaslı değilse.
Şeyi yoksa
Maun suresinde ne diyor? Yazıklar olsun namaz kılanlara.
anlar.
Niye? Gösteriş için.
İşin evet.
İhlasın zıttı nedir? Riyadır.
Riyadır. Tabii.
Gö- gösteriştir.
Evet.
Gö- gösteriş kime gösteriyorsun? Allah'a göstermiyorsun da.
Hmm.
Allah'ın rızasına uygun hareket etmiyorsun da başkasının rızasına, başkasına gösteriş yapıyorsun.
Evet.
Halbuki biz meleklere, ruhanilere ve Allah'a şey yapacağız.
Evet.
Allah'ın emirlerine uymamız lazım.
Olmamız lazım.
Ve ihlasla hareket etmenin tabii ki çok büyük bir gücü ve lezzeti vardır.
İhlasın gücü ve lezzeti vardır.
Gücü ve lezzeti.
Orada niyet demişti ya, niyet.
Niyet dedi, evet, onu açabiliriz biraz yani.
Niyeti biraz açarsak onun da ruhu ihlas olduğuna göre niyet nedir?
Evet. Evet.
Niyet kafamızdaki bir plandır. Bir işe başlamamız, yapacağımız işin planıdır.
Evet. Evet.
Kafamızda niyet oluşur.
Hı.
Bediüzzaman niyet için diyor ki niyet bir kimyadır. Niyet bir mayadır.
Mayadır.
Maya eşyanın, maddenin mahiyetini değiştirir.
Evet, çok güzel.
Kimya reaksiyona uğratır. Maddeyi bir halden başka bir hale getirir.
Geçer. Evet.
Kimyanın işi o.
Evet.
Niyet de böyledir. Biz niyetlerimizi, hadiseleri, olayları, hatta maddeyi değiştiririz. Mayadır dedi. Nasıl bir mayadır? Mesela bir çay kaşığı maya, bir kazan sütü veyahut da bir büyük o depodaki, ondan sonra büyük o şeyler var ya, vasıtalar var ya, arabalar var ya.
Tabii. Evet, evet.
O kadar böyle büyük bir sütü yarım çay kaşığı maya değiştirir.
Değiştir.
Mayalar başka hale getirir. Ne hale getirir? Sütü yoğurda çeviriyor, yağa çeviriyor, peynire çeviriyor.
Hmm. Evet.
Bakın madde olan yoğurt nereye dönüştü?
Hmm.
Süt nereye dönüştü? Yoğurda, peynire, yağa dönüştü.
Evet, evet.
He, baş, ne, ne yapıyor? Maddenin mahiyetini değiştirirse mananın haydi haydi onları ne yapabilir?
Hayli hayli. Çok güzel.
Değiştirir.
Hı hı.
Demek ki Müslümanlar olarak bize lazım olan nedir? Halis bir niyet diyor.
Çok güzel.
Bak niyet, biz niyetle hadiseleri, olayları değiştiriyoruz. Bu ispat edilmişti değil mi?
Evet.
Profesör Emoto, Subaru Emoto değil mi?
Evet, su deneylerinde kristal yapıları.
Su deneyi yapmış, on iki sene onun üzerinde çalışmış.
Tabii.
Yani bizim niyetlerimizle, düşüncelerimizle suyun kristal yapısını, molekül yapısını değiştiriyoruz. Olumlu ve olumsuz.
Evet.
Olumsuz mesajlar verirsek olumlu yönde kristalleri değişiyor.
Evet.
Olumsuz mesajlar verirsek olumsuz değişiyor.
Yani evet.
Hatta bazen çiçeklere bakışımız, insanlara bakışımız, çocuklara bakışımız, niyetimiz onların dünyasında, iş dünyasında da değişiklikler meydana getiriyor.
Evet, evet.
Bu bir artık denenmiş, yapılmış bir şeydir.
Tabii.
Çiçeklere sevgiyle bakarsanız o çiçekler güzel şey yapıyorlar.
Doğru.
İneklere, hayvanlara sevgiyle yaklaşırsanız sütlerini veriyorlardı. Benim rahmetli nenem öyle yapardı. Bazen inek sütünü vermezdi. Ona şey yapardı, böyle samimane yaklaşırdı, yavrucağızım hadi bakalım deyip onun hemen suyunu, şeyini, sütünü salardı.
Evet, evet.
İşte ihlas böyle bir şeydir.
Hmm.
İhlasın gücü her şeye sirayet eder.
Her şeye nüfuz eder, her şeye girer ve kimya nasıl ki maddeyi başka bir hale getiriyorsa aynen öyle de niyetlerimizle, dolayısıyla halis niyet olacak.
Tabii.
Her şeyin halisini zaten istemiyor muyuz?
Evet.
Halis katışıksız demektir.
Evet.
Böyle olumsuz şeylerden, molozlardan vesaireden arınmış şey demektir.
Hı hı.
Halis zeytinyağı diyoruz ya.
Evet.
Halis bal diyoruz ya.
Evet.
Yani ihlaslı bal.
Evet. Evet.
Katışıksız, şeker katılmamış, başka bir şey katılmamış. Hakiki yağ, halis yağ, zeytinyağına başka bir şey katılmamış. Dolayısıyla ihlasın derecesine göre, halisiyetine göre insanlarda nasıl ki sağlıklarında etki yapıyorlarsa bal vesaire, şeye göre, halisiyetine göre, aynen öyle de ihlas derecesine göre biz hadiseleri, olayları ne yaparız?
Hı hı.
Mayalarız. Ve mutlaka bunu kazanmamız lazım. Dediğimiz gibi birçok Müslümanlar, dindarlar, hatta ilahiyatçılar, hatta alimler sadece bunu iddia makamında bırakıyor.
Evet.
İhlaslı olmamız lazım. İhlası kazanmamız lazım.
Evet.
E, ihlaslı olmamız lazım, ihlası kazanmamız lazım demek yetmiyor.
Evet.
Hangi bir iş böyle yapmamız lazım deyince onu elde edebiliyoruz ki? Öğretmen olmamız lazım, mühendis olmamız lazım.
Hı hı.
Mühendislik şeyini, formasyonunu kazanmamız lazım.
Evet.
Doktor olmamız lazım. Çok önemlidir. Doktor yoksa hastalıklardan gideriz, mahvoluruz. Böyle iddia etmek, söylemek yetmez.
Yetmez tabii.
Mutlaka bunun nereye dönüşmesi lazım? Aksiyona dönüşmesi lazım.
Aksiyona dönüşmesi lazım.
İhlas nedir?
Evet.
İhlas nasıl kazanılır?
Evet.
İhlası kazanmanın yolları nedir? İhlası kayıp ne ihlası ne zedeler?
Maniler nelerdir?
İhlasın bir sefer alt boyutlarını, duygusal boyutlarını ortaya çıkarmamız lazım. İhlasın gücünün ortaya çıkabilmesi için mutlaka çok yönlü anlaşılması lazım. İşte Bediüzzaman İhlas Risalesi'nde bunu yapıyor. İhlas nedir? İhlas nasıl kazanılır?
Hı hı.
İhlası engelleyen şeyler nelerdir?
Nelerdir?
İhlası zedeleyen unsurlar nelerdir? Bütün teferruatıyla bunları anlatır. Bir şey daha burada şey yapacağım.
Anladım.
Ee, Üstad İhlas Risalesi'nde aslında hayatın bütününe hitap ediyor.
Hı hı.
İhlas deyince sadece ibadetlerde olan bir şey değil.
Gelecek tabii.
Yani sadece ibadetlerde değil, bütün boyutlarıyla onun emeği alınıyor.
Bu dünyada hususan ubre, evet bu dünya her şer
Bir, bir Bediüzzaman bir ders verdiği zaman başta İhlas zaten iman demektir.
her şeyiyle. Evet.
Önce iman dersi verir. Sonra Bediüzzaman ibadet dersi verir ki ihlasta o var zaten.
Evet.
Sonra Ahlak dersi verir. Sonra aynı şeyin içinde içtimai ders verir.
Evet.
E, uhuvvet zaten ona bakıyor. Kardeşlik ona bakıyor. İhlas birbirimize olan münasebetlerimizi de düzenliyor ya.
Hmm. Evet.
Hatta siyasi ders veriyor. Siyasi hayatımızı nasıl düzenleyeceğiz?
Hı hı.
Kendimizi kime göre hareket edeceğiz?
Evet.
Siyasete göre mi?
Evet.
Rıza ilahiye göre mi? Hatta ekonomik ders veriyor İhlas Risalesi'nde.
Evet.
Ekonominin şeylerini vesaire.
Evet.
Onları hep burada ne yapıyor? Bediüzzaman izah ediyor, ispat ediyor, ortaya koyuyor.
Evet. Yani şu çıkıyor. Bir kavramları oturtmamız lazım.
Evet, en önemli şey, evet.
Yani İhlas Allah rızası için. Doğru mu? Doğru. Yani bu mana var mı ihlasta? Sırf Allah rızası var. Ama eksik. Daha başka kavramlarla da o samimiyet veya dokuz tane alt başlıkla tanımlıyor değil mi? O alt başlıklarıyla ihlasa bir yaklaşım içerisinde olmamız lazım. İki.
Yani affedersiniz, devam edersiniz de.
Hı hı. Yok, buyurun. Tabii tabii tabii. Hı hı. Tabii buyurun.
Bugünkü dünyadaki Müslümanların birbirini kırması, birbirine hücum etmesi, birbirini ötekileştirmesi ve maddi, manevi kaosun içine yuvarlanmaları, fakirlik, perişanlık içine yuvarlanmaları, herhangi bir maddi şeyden, siyasi şeyden dolayı veya veya maddi imkansızlıklardan dolayı değildir.
Hı. Evet.
İhlasın yokluğundandır.
İhlaslı. Evet. İşte.
Yani bir, bir adam Müslüman, Müslümanın başına Allah rızası için mi bomba yağdırıyor?
Evet. Evet.
Nefsinin rızası için mi? Bir kısım odakların rızası için mi?
Benlik, enaniyet, dünyasal.
Çıkarlar için mi? Benlik mi? Enaniyet mi?
Gel tabii giriyor.
Başka şeyler. Onun için ihlas önemlidir.
Başka şey. Hmm.
Yani bu şeyleri durdurmak istiyorsanız hakiki uhuvveti, kardeşliği ihlasla ortaya koymamız lazım. Müminler kardeştir.
Eyvallah.
Eğer ihlas yoksa o kardeşliği sadece sözde yaparsın. Müminler kardeştir.
Hmm. Evet.
Kardeşliğin gereklerini yerine getiremezsin.
Hmm.
Kardeşini Allah için mi bombalıyorsun yani?
Evet.
Yoksa nefsin için mi bu? Çıkarların için mi? Maddi şeyler için mi?
Hmm.
Veya kardeşinin yüzüne gülüyorsun, tebessüm ediyorsun. Hakikaten içinden gelen bir samimiyetle mi yapıyorsun bunu? Yoksa bir maske mi takıyorsun? İhlas varsa işte samimi bir şeydir.
Sorun yok. Evet.
Ha, bir şey daha var burada. İnsan öyle kalbi, duyguları öyle dizayn edilmiştir ki karşıdan gelen bütün mesajları alır.
Evet.
İhlasın mesajını da alır. Kendi radarlarına çarpar.
Çarpar.
İhlasın derecesine göre o adamın samimi olup olmadığını ne yapar? Anlar insan.
Tabii.
Böyle akılla tam elle tutulur bir şekilde ortaya koyamıyor ama radar gibidir yani.
Çünkü evet. Gelir tabii.
Onun işaretini şeyini veriyor.
İhlasın, uhuvvetin, kardeşliğin, değil mi? Samimiyetin ve diğer halis niyetin.
Her şeyin tabii. Hı hı.
Halis niyeti dedik ya, biz bütün duygularımızla bir e, enerji yayarız zaten. Bu, bu artık tıbbi, ilmi bir hakikattir.
Evet.
İhlasla da bir enerji yayarız.
Evet.
Bu ihlası ne kadar biliyorsak, ne kadar öğrenmişsek, bütün boyutlarını ne kadar anlamışsak ona göre o enerjiyi gönderebiliyoruz.
Evet. Evet.
Ve karşımızdakini de ona göre etkileriz. Halis niyet mayalar karşıdakini.
Hayır gibi.
Söylediğin bir sözü ihlasla söylersen o zaman etki yapabilir.
Evet. Etki yapabilir. Tabii.
Ama bir çıkar için, kendini satmak için, hotfuruşluk için, başka bir şey için riyakarına yaptın mı o söylediğin sözler, yaptığın hizmetler, yaptığın çalışmalar hepsi boşuna gitti.
Hı hı. Gibi.
Yani yaptığın, eğer ihlas yoksa namaz da yoktur, oruç da yoktur, zekat, yaptığın hizmet de hiçbir işe yaramaz.
Yoktur. Tam tersi. Yaramaz.
Hele hele siyaset dünyasında güya hizmet ediyorum diyenler neyin hizmetini yapıyorsun ki? İhlas yoksa, çıkarlar için boğuşmaları yapıyorsan, bu ihlaslı değilse yaptığın bir hizmet değil, bilakis hezimet olur.
Evet. Güzel. Hezimet olur.
İhlas her şeyin başıdır.
Başıdır. Yani dem
Her şeyin yakıtıdır, her şeyin elektriğidir.
elektriğidir. Yani bu açıklamalardan şu sonuç çıkıyor. Alternatifi yok. Ya ihlaslı olacağız ya da olacağız. Başka şey. Yani bunu niyetteki devamında da öyle hissediyor. Niye? Niyet, necat, halas ancak ihlas iledir. Yani bir insanın iki dünya saadetini kazanması ihlasla mümkün olacaktır. Kurtuluş buna bağlı. Necat, halas buna bağlı. Ee, o zaman bu olmuyorsa ve az önceki verdiğiniz maya örneğini çok güzel söylüyor. Yani az demek ki diyor bu hasiyete binaendir ki az bir zamanda çok ameller husule gelir. Bununla binaendir ki az ömürde cennet bütün lezaiz ve mehasin ile kazanılır ve niyet ile ihsan daimi bir şakir olur. Şükür sevabını kazanır. Yani mayada küçük ama kazan büyük önemli değil. Zahir burada önemli değil. Zahiren gördüğümüz miktarlar, ölçüler. Buradaki asıl ölçü ihlasın olup olmaması ve şunu bilmek lazım. Mayasız dönmüyor değil mi süt yoğurda? Yani maya şart. Az da olsa şart.
Yani niye uymamız lazım?
Eyvallah.
Çünkü en büyük, en mükemmel şekilde ihlası yaşayan, anlatan, hem teoride hem pratikte bize gösteren en ihlaslı kul o.
Eyvallah. En ihlaslı kul. Yani en o en <laughs> Eyvallah.
Nasıl davranmışsa her meselesini Allah rızasına göre hareket ettirdi.
Evet.
Hatta yine bir hadis-i şerifte bunu açıklıyor. Kim Allah için düşmanlık ederse, kim Allah için düşmanlık etmezse, kim Allah için severse, kim Allah için sevmezse.
Evet.
Yani sevmek de sevmemek de Allah için olacak.
Eyvallah. Doğru.
Allah'ın emrettiği şekilde olacak. Kim ondan sonra Allah için evlenirse, kim Allah için evlenmezse, O imanını kemale erdirmiş olur.
Erdirmiştir.
Yani imanı kemale erdirmenin yolu ihlastan geçer.
Eyvallah.
İhlas, Allah rızası. O da nedir? Allah'ın emrettiği şekilde yapmak lazım.
Yapmaz.
Onun da tarifi Allah'ın emrettiği şekil Kur'an'dır.
Eyvallah.
Kur'an'ı da biz her hepimiz anlayamayız. Onu da en güzel şekilde tefsir eden, yorumlayan Peygamber Efendimiz'dir.
Risale. Hı hı.
Hadis-i şeriflerdir. Hadis-i şerifi ve Kur'an-ı Kerim'i ve asr-ı saadet Müslümanlığını ve asr-ı saadet ihlasını günümüze taşıyan Bediüzzaman Said Nursi'dir.
Eyvallah.
İhlas Risalesini de orada onu ortaya koymuş.
İnşallah.
Bütün boyutlarıyla ele almış. Yani duygusal boyutlarıyla maddi, manevi, beşeri vesaire her boyutuyla İhlas Risalesini Üstad orada ne yapmış?
Eyvallah.
Vermiş. Hakikaten ihlası anlamak için, özümsemek için, benimsemek için, kazanmak için, kaybetmemek için ihlası, muhafaza etmek için, manileri def etmek için Risale-i Nur'u, İhlas yirmi birinci lemayı ne yapmalı?
Evet. Hı hı.
Okumalı, özümsemeli, anlayarak, kabul ederek inşallah bizim de şimdi yapmaya çalıştığımız şey odur.
Okumalıyız. Niyetimiz o yönde. İnşallah yavaş yavaş da girmiş olarak başlamış olalım. yirmi birinci lemayı tabii iki tane İhlas Risalesi var. Bir yirminci lema var, bir yirmi birinci lema var. bin dokuz yüz otuz dört yılında Barla'da telif ediyoruz ki Risale-i Nur Külliyatı'nın çok önemli, ekseriyetli bir kısmı da zaten Barla'da telif edilmiş.
İkinci bölüm olan yirmi birinci.
Şimdi ha, yani yirmi birinci lemayı inşallah giriş yapacağız ve burada tarihçi hayatını aslında anlatarak inşallah dersimize nihayet vermiş olalım. Hulusi abim bir şeyi var, isterseniz söyleyeyim.
Bunlara. Hı.
yirminci ve yirmi birinci lema hakkında yorum var, onun üzerine yapalım. Hulusi Barla Lahikası'nda geçiyor. İhlasa dair yirminci, yirmi birinci lemalar, yirminci lema muhtelif meslek ve meşrepte müminler arasındaki rekabet kerane ihtilafların esbabını öyle bir teşrihtir ki, tavsif edebilmek için bu mübarek eseri aynen nakletmekten başka çare yoktur. Allah cümlemizi muhlis kullarından eylesin. Amin. En az on beş günde bir defa okunması emir buyurulan yirmi birinci lema, evrat edinilecek kadar ehemmiyetlidir. Malumdur ki kale içinden fetholunur. Bugünkü muvaffakiyete sebep olan ihlas kalkarsa maazallah o zaman çok vahim neticeler tevellüt eder. En büyük düşmanımız nefsimizdir söylüyor.
Evet.
yirminci ve yirmi birinci lemanın analizini Barla Lahikası'nda Hulusi abinin ifadesi. Buyurunuz.
Evet, en büyük düşmanımız nefsimiz.
Evet.
Apaçık düşmanımız Şeytan.
Evet.
Apaçık.
Apaçık o. Evet.
E kafirler, zındıklar çok. İfsat komiteleri çok.
Çok.
Bunlar kaleyi içeriden fethediyor. Evvela şeytanla şey, dümbey şeytani vesaire.
Evet. Evet.
O zaman onu tamir etmek lazım.
Doğru.
Ona karşı direncimizi kuvvetleştirmemiz lazım. Nasıl ki bazı gıdaları almazsak, gıdalı şeyler yemezsek maddi boyutumuzu ayakta tutamayız.
Hı hı. Evet.
Direncimizi sağlamayız hastalıklar karşısında.
Vitamin, mineral alacağız yani.
Aynen öyle de ihlası kazanmazsak şeytana karşı, nefsimize karşı direnci sağlayamayız.
Doğru.
Her an onlar bizi bombardımana tutuyor mu? Nefsimiz her an şeyi ister mi? Nefsi emmare her an kötülüğü ister mi? Bizi her zaman şeye sevk ediyor mu?
Evet.
Olumsuzluklara.
Evet.
E şeytan her zaman vesvesesini veriyor mu? Veriyor.
Evet.
E şimdi bir kale bombardımana tutulduğunda delikler açılırsa o deliklerin kapatılması lazım.
Eyvallah. Doğru.
Aksi halde düşman muharipleri içeriye girecek, içeriden de fethedecek.
Girecek. Güzel.
E bir de içeriden anahtarı açanlar var.
Evet.
İçeriden anahtarı verenler var. O zaman içimizden oluşuyor.
Bir de o var.
O zaman İhlas yirmi birinci lema çok önemlidir.
Evet. Evet.
O tamiratı, o şeyi yapmamız lazım.
Evet.
O düşmanlara karşı direnci sağlamanın, güç kazanmanın en önemli unsuru İhlas.
Hı hı. Anın İhlastır. Şimdi e, tarihçi hayatını okuyalım. on yedinci lem'anın on yedinci notasının yedi meselesinden dördüncü meselesi iken İhlas münasebetiyle yirminci lem'anın ikinci noktası oldu. Nuraniyetine binaen yirmi birinci lem'a olarak lemata girdi. Şimdi burada iki tane kelime çok kritik ama ilk başta yani bizim yirmi birinci lema olarak okuduğumuz İhlas Risalesi başlangıçta düşünülen yeri on yedinci lemanın on yedinci notasının yedi meselesinden dördüncü meselesi iken, lemanın notasının yedi tane meselesinden bir meselesi iken, e, İhlas münasebetiyle yirminci lemanın ikinci noktası oldu. Bu ihlas olması, ihlas münasebetinin olması onu bir anda yirminci lemanın ikinci, yirmi bir, yirminci lemanın ikinci noktası oldu.
yirmi birinci. Hı.
Sonra bir özellik daha çıktı. Nuraniyet. Nuraniyetine binaen yirmi birinci lema olarak lemata girdi. Yani yirminci lema, işte iki tane İhlas Risalesi ortaya çıktı. Şimdi bunu okurken insanın aklına şu gelebiliyor Ali Bey. Yani diğerleri ihlassız mı? Diğerlerinde efendim nuraniyet yok mu ki bu terfiyi sağlamış? Belki şöyle yorumlayabiliriz. Yani evet hepsinde ihlas var. Evet hepsinde nuraniyet var ama terfi edecek kadar burada parıldıyor değil mi? Yani Allah'ın nur ismi var mesela. Güneşte de var, küçücük bir lambada da var. Var mı? Var. Ama tecelli değil mi? Onu okuyabilme kabiliyeti çok farklılaşıyor. İşte demek ki ihlas o kadar büyük bir kavram ki Lema'nın notasının yedi meselesinden ayrı bir yirminci Lema'nın ikinci noktası olmasına sebebiyet veriyor. Evet, diğerlerinde de nuraniyet var ama o kadar nuraniyet burada zahir olarak görünüyor ki ayrı bir lema olarak karşımıza çıkıyor. Kısa tarihçi hayatı bu şekilde belki giriş yapalım.
Şöyle, şöyle bir örnekle açıklayabiliriz.
Evet.
Şimdi meyvelerde vitaminler var.
Evet.
Hemen hemen her meyvede her vitamin var.
Az veya çok.
Az veya çok, çok az, bazen hissedilmeyecek kadar.
Çok. Hı. Hı hı.
Ama birinde bir şey ön plandadır. En birinci.
Evet.
Mesela greyfurt'ta, portakalda, mandalinada, soğanda C vitamini.
C. C. Evet.
Bak C vitamini öndedir. Başka bir meyvede A vitamini öndedir.
Evet.
Başka birinde B vitamini var. Ama diğer vitamin de var. C de var ama çok az var.
Var. Evet.
Ama birinci planda ağırlıklı olarak yoğunlaştığı yer C vitamini buradadır.
En çok onda var. Ha, evet. Evet.
İhlas her Risale-i Nur'un her satırında var.
Evet. Tabii.
Allah rızasını yöneliktir her şeyi zaten anlatması.
Tabii. Tabii ki.
Anlattığı her meselenin başını nereden alıyor? Evvela ayetlerle, Allah rızasına göre açıklıyor her meseleyi.
Evet. Evet.
Ama ve hadis-i şeriflerle açıklıyor. Dolayısıyla İhlas Risalesi'ne de zaten ayetlerle açıklıyor ama burada yoğun bir şekilde, yoğunlaşmış bir şekilde şey var yani İhlas.
Eyvallah. Doğru.
Şey. Bu notaya da bir dikkat çekmek istiyorum. Nota nedir? İşte bazı devlet adamlarının veya siyasilerin başka devlet adamlarına elçiler vasıtasıyla verdiği bir şey, bir ultimatum, bir uyarı, bir bildiri, nota.
Evet. Evet.
Üstad da on yedinci lemada notalar suretinde veriyor. Dikkat edin diyor.
Evet.
Durumlara göre, vaziyete göre, insanlara göre.
Altını daha kuvvetli çiziyor.
Nota işte bu yani bu kelime onun için buradan şey, bize bir bildiridir yani.
Hmm, dikkat çekiyor. Ha.
Bu dikkat etmemiz lazım.
Eyvallah. Evet.
Uyarılıyoruz yani.
Evet.
Evet.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim Ali Bey.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah hem izleyicilerimizin, sizin, bizim, hepimizin feyzini artırsın inşallah.
İnşallah. Arttırsın. İnşallah ve yorumları, şeyleri de bekliyoruz. İnşallah bu derslerde alacağımız, ben bir sayfaya yakın notlar aldım inşallah. Daha da inşallah fazlalaşmasına vesile olmasını seyirci izleyenlerden de inşallah bekliyoruz. Evet, Yeni Asya Gazetesi EuroNur T V izleyicileri, müzakere dersimizin sonuna geldik. Bir başka müzakere dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz. Cümleten selamun aleyküm.